Sen bizim dağları bilmezsin gülüm Hele boz dumanlar çekilsin de gör Her haftası bayram, her günü düğün Hele yaylalara çıkılsın da gör Bilmezsin ovalar nasıldır bizde Kanılar yollarda, yoncalar dizde Saydıklarım damla değil denizde Hele bir ekinler ekilsin de gör Görmedin sen bizim mavi suları karlar eriyince kırar yuları köpük olur beyaz sel olur sarı hele taştan taşa dökülsün de gör sen bizim köyleri görmedin ki hiç yolları toz çamur evleri kerpiç o kirli kabukta o en temiz iç hele bir yakından bakılsın da gör anlamaz bilmezsin sen bizim halkı Sevgiyi bulasın yakına gel ki kalıplar gerçeği göstermez belki gönül perdeleri sökülsün de gör Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Abi ne güzel bir hava bu ya. Evet ya bir sıcak oldu. Güneş var. Şuraya bak ya. Sözde bugün yağmur gösteriyor. Yağmur yok. Günlük güneşlik. Yani şu bile şu an bana sıcak geliyor. Evet. Değerli dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Dereköy'deyiz. Burada 17350 17350 metrekare güzel bir tarlamız var. Resmi kadastrol yoluna cepheli. %10, %20 tatlı bir, çok aşırı olmayan güzel bir eğile sarık. Üst tarafı yol. Yan tarafından girdik. Yan taraf da yol. Yani resmi kadastrol yoluna cepheli mera'ya bitişik üst tarafı çam ormanları. Çok güzel bir manzara var. Bakın harika bir <laughs> manzara. Çavuşköy, Dereköy ee, ovası, çeltik ekilen aşağıda ova. Bakın görünüyor. Karşınızda büyük bir tepe dağ. Güzel bir manzara. Böyle güneşin doğduğu, güneş böyle parlanın içine doğuyor buradan bu şekilde tamamen tarlanın içerisinde güneşin doğduğu yöne doğru bakıyor tarlamız. Bakın görüldüğü gibi çok aşırı bir meyil yok. Çok güzel bir yer. Burada ne olur? Burada her şey olur. Yani her şey yapılabilir. Yatırım için alınabilir. Efendim hayvancılık yapılabilir. doğal tarım yapılabilir. Toprağı güzel. Burada şey ekiyorlardı ya, su istemiyordu. Lavanta, hani böyle burayı komple lavanta bahçesi yapılabilir. Lavanta, biberiye, bunlar çok fazla çalı bitkisi, çok fazla su istemez efendim. Bu tarz bir e, az isteyen şeyler ekilebilir buraya. Güzel bir yer burası, evet. yerimiz. Bakın şu çalların oraya kadar çıkıyor. Üst tarafı çam ormanları görüldüğü gibi. Bakın üst kısmı yol, şu kısmı yol bu şekilde. Böyle tam yukarıdan böyle aşağı tatlı bir meyille çok güzel bir tarla ve bütün Manyas Ovası her yer görünüyor. Evet burası satılacak değerli dostlar. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Evet fazla çiğnemeyelim şeyleri. Kenarlara basalım. Buradaki rakım da 95. Rakım çok yüksek değil. 95 rakım. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk amca. Gönül tezgahında şiir dokudum iplik iplik nakışında sen varsın Aşk yolunun kanununu okudum Madde madde yokuşunda sen varsın Fikir vadisinden bir ırmak geçer Eğilir serviler suyundan içer Bağrunda ay doğar, zambaklar açar Sessiz sessiz akışında sen varsın Öz suyusun hayat denen şişenin Nedenisin keder ile neşenin Sevda cephesinde şehit düşenin Donuk donuk bakışında sen varsın hep senin renginde görünür bahar Yaprakta yeşilin gülde kokun var Yama yama kalbimdeki yaralar Sıra sıra dikişinde sen varsın Gidip de yorulma çok uzaklara Sen seni gel benim içimde ara Umut güneşimin mor bulutlara girip girip çıkışında sen varsın kör dünyanın göbeğine Hak yol İslam yazacağız Kuşların gözbebeğine Hak yol İslam yazacağız Yola ağaca pınara Esen yele yağan kara Yağmur yüklü bulutlara Hak yol İslam yazacağız Koç burcuna, Yay burcuna, bebeklerin avucuna, minarelerin ucuna hak yol İslam yazacağız. Bucak bucak, köşe bucak, kara taşa, kor ateşe, yıldıza, aya, güneşe hak yol İslam yazacağız. Askerlerin miferine, kanıların tekerine, budanın tunç heykeline, hak yol İslam yazacağız. Her kapının eşiğine, her sofranın kaşığına, balaların beşiğine, hak yol İslam yazacağız. Herkes duyacak, bilecek, Saklanmaz gayrı bu gerçek Yaprak yaprak, çiçek çiçek Hak yol İslam yazacağız Yaprak yaprak, çiçek çiçek Hak yol İslam yazacağız